Aczinizi itiraf edin, ben de başka bir yol bulayım. Rüyam bu gece yorumlanmazsa hepinizi zindana attıracağım.
Rüyanızın bir yorumu olduğundan adım gibi eminim. Ancak bunlar bu yorumu yapamaz.
Peki ne yapalım?
Yorum yapamazlarsa onları aşağılayın. Amon Tapınağı'nın kahinlerinin ve rüya yorumcularının gururunu kırmak için iyi bir fırsat olur. Rüya yorumunda ısrar edebilirsiniz.
Ben de onların yorumlayacaklarını sanmıyorum.
Yüce Kraliçe izin verirlerse...
Ne var? Kral Amon Hutep'in rüyasının yorumlanabileceğini mi söylemek istiyorsun?
Evet efendim, yorumlanabilir.
İnarus, bu işlere karışma. Kralın öfkesini arttırırsın.
Evet.
Bu rüyanın yorumu gerçekten çok güç.
Yorumlayamadık. Daha doğrusu yorum yapmak mümkün değil.
Efendim, bize bir gece süre verin.
Canınızı kendi ellerimle alacağım. Onurumu ayaklar altına aldınız. Amon tapınağının yorumcuları ve büyücüleri Yüce Kralımızdan bir gece daha süre istiyorlar.
Artık süre kalmadı. Gerektiğinde bir sorun çözmek için yıllardır yiyip içip uyudunuz. Rüyam bu gece yorumlanmalı.
Yüce Kralım, bunlar Mısır'ın ünlü yorumcuları ve sihirbazları. Onlara süre verirseniz mutlaka rüyanızı yorumlayacaklar.
Başkâhin saçmalama! Bunlar bir avuç asalak! Mısır halkının kanını emmekten başka bir şey yaptıkları yok. Gerektiğinde Teps kentinin başıboş köpekleri gibi bile havlamasını bilmiyorlar.
Lütfen sinirlenmeyin. Bu hastalığınız için hiç iyi değil.
Ya bu asalaklar bugün bu rüyayı yorumlarlar ya da ya da ölünceye kadar kırbaçlanırlar. Dikkatli ol Ankmahu. Bugün hiç kimse güven içinde değil. Bunları daha fazla koruma.
Size yalvarıyorum efendim, lütfen kendinize hakim olun. Durumunuz daha kötü olur.
Hepsini zindana götürün. Rüyamı yorumladıkları zaman serbest kalacaklar.
Efendim, izin verir misiniz?
Ne oldu? Yine ne söyleyeceksin?
Efendim, ben bu sorunu halledebilirim. Ancak konuşacak cesaretim yok. Kral Hazretleri çok öfkeli.
Sen rüya yorumundan anlıyor musun?
Hayır, hayır. Ben yetenekli bir rüya yorumcusunu tanıyorum.
İnarus, durum çok tehlikeli. Saçmalarsan kendi sonunu hazırlamış olursun.
Efendim, tanıdığım kişinin bu sorunu çözebileceğine bütün kalbimle inanıyorum. Lütfen konuşmama izin verin.
Götürün onları.
Durun. Durun. Ne yapıyorsunuz?
Amon Hutep, ne yapıyorsun? Bunlar Amon Tapınağı'nın kahinleri.
Götürmeyin.
Onları durdurun ekselansları. İnarus size bir şey arz etmek istiyor.
Acıyın bize. Ne olur acıyın.
Bırakın onları.
Acıyın.
Konuş İnarus. Dinliyorum.
Ben yüce kralımızın sorunu için bir çare biliyorum.
Sen rüyamızın yorumu için bir çare biliyor musun?
Evet yüce kralım.
<laughs> Utanç verici. Gidin ve kendinizi Nil'e atın. Amon tapınağının kahinleri ve sihirbazları aciz kalmışken bize şarap sunan İnarus bu sorunu çözmek istiyor. Konuş. Kimdir o?
Şu anda zindanda olan İbrani bir köle efendim.
Tutuklu İbrani bir köle mi?
Yüce kralım, Apopis'te zindandayken ikimiz rüya görmüştük. Bu tutuklu genç benim rüyamı zindandan kurtuluş olarak, Apopis'in rüyasını da asılarak öldürülmek olarak yorumladı. Her iki yorum da üç gün sonra gerçekleşti.
İnarus, sen bir kralla alay etmenin ne anlama geldiğini biliyor musun?
Emin olun kralım. Emin olun.
O ne diyor Potifar? Potifar!
O doğru söylüyor efendim. Sanırım o genci tanıyorum ben.
Size yarına kadar süre veriyorum. Şimdi gidin. Çünkü Nil kıyısındaki inekler gibi pis kokuyorsunuz. Gidin! Yarına kadar rüyamın yorumunu istiyorum. İşittiniz mi? Vakit kaybetmeyin. Hemen bu gece Huremhop'a Zavira zindanına gidin ve rüyamın tabirini sorun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.